Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? Bugün bir yere geldim ben. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok önemli bir zatın türbesi burası. Nerede? Nerede? Balat'ın alt tarafında. Fatih. Zeyrek'in altı, biraz aşağısı Balat'ın olduğu civarlar. Şurası türbede. Şurası. Şu an tadilattaymış ama. Şurada bir çeşme varmış. Şurada da türbe var. Hatta şöyle birazcık size bir gösterebilirim. Burası Nahılcı Dede'nin türbesi. Nahılcı arkadaşlar. Şuradan şöyle gösterebilirsem biraz. Çok da görünmüyor ama şöyle bakın. Rahmetli burada yatıyor. Şöyle. Çok da karanlık ya. İşte burası. Arka taraf bahçe şeklinde. Kısaca hikayesini anlatayım. Burası arkadaşlar. 3. Murat Han zamanında Sultan Murat'ın rüyasına giren bir dedemiz bizim. Nahılcı dede diyorlar. Yani o zamanlar Osmanlı döneminde nahılcı ayakkabı yapımı işiyle uğraşan kişilere nahılcı deniliyordu. O da ayakkabı yapan bir zatmış kendisi. Sultan 3. Murat'ın rüyasına giriyor. Rüyasında diyor ki hazırlan diyor. Yarın diyor benim cenazemi kaldıracaksın diyor Fatih Camisi'nden. Yıkayacaksın. Evimin bahçesine diyor gömeceksin beni diyor. Oraya da bir tane diyor çeşme yaptıracaksın diyor. Çeşme de şurası ama tabii körletilmiş. Ondan sonra burası da onun evi aslında. Burada bir yerde de dükkanı varmış. Belki de evinin yanıydı dükkan. Onu da tam şu an bilmiyorum. Sonra Sultan Murat uyanıyor, vezirine söylüyor. Veziri de diyor ki yani diyor böyle böyle bir rüya gördüm. Ondan sonra diyor çıkalım. Tebdili kıyafete bürünüp veziriyle birlikte çıkıyorlar. Buralara geliyorlar. Buralara yakın bir yerde bir kalabalık görüyorlar. Yaklaştıkları zaman bir cenaze olduğunu fark ediyorlar. Bakıyorlar ki bir zat vefat etmiş. Mahalleli de, yani şu mahalleli <laughs> ama Osmanlı döneminin o mahallelisi, yani şimdiki mahalleli değil tabii. Ondan sonra diyorlar ki aman bırakın diyorlar ya şunu diyorlar, çok sarhoşun biriydi zaten, işte kadınla kızla uğraşırdı hep diyorlar.
İşte bırakın ölmüş filan diyorlar. İşte namazı yoktu, bilmem nesi yoktu falan gibi laflar ediliyor. Sultan Murat da tabii ki rüyasını istinaden bırakır mı? Bırakmaz. Bir şekilde cenazeyi kaldırıyor. Veziri yok yapmayalım padişahım falan dese de hayır diyor, rüyamızın diyor şeyini çözmemiz lazım. Alıyorlar götürüyorlar cenazeyi Fatih Camisi'nde yıkıyorlar arkadaşlar. O arada da vezirine diyor ki git diyor ailesini bul. Vezir geliyor ailesini evini buluyor. Hanımıyla konuşuyor. Ondan sonra hanım oturup anlatıyor işte. Diyor ki yani benim eşim diyor mahalledeki camilerde kılmazdı diyor namazını. Şöyle etrafı da biraz göstereyim. Namazını diyor camilerde, buradaki camilerde kılmazdı diyor. Burada da bir tarihi cami var arkadaşlar. Küçük bir şey böyle. Ondan sonra uzak camilere giderdi diyor. Mahalleli diyor onu diyor işte şey yapmasın diye, hani işte görmesin gibisine. Ondan sonra şurada da bir tane türbe var. Oraya da bir bakarız birazdan. Ya nereden geldi bunlar da şimdi buraya? Ondan sonra bayağı da dar bir sokak burası. Arabalar geçemiyor baksanıza. Ondan sonra hanımı geliyor. Hanımına anlatıyorlar işte. Hanımı da diyor ki onu diyor sarhoş biliyorlardı diyor. Halbuki diyor nerede bir sarhoş görse diyor elindeki diyor içki şişesini alırdı getirirdi. Evde dökerdi diyor. Ama hiç mahalleli bunu bilmezdi. Evde içtiğini zannederlerdi diyor. Nerede diyor bir hayat kadını bulsa diyor parasını öderdi, o gecelik parasını diyor. Evde onu getirip benim yanıma bırakır. O gece kendisi evde kalmazdı bile diyor. Sabah olunca da diyor vakti de olunca gönderirdi diyor hanımları diyor. Böyle yaşıyordu diyor yani mahalleli de görmesin diye diyor uzak yerlerde namazlarını kılardı diyor. O yüzden mahalleli bilmezdi onu diyor. Eşiniz vefat etti diye söylüyorlar. O da hanımı da diyor ki ben biliyorum. Mezarını diyor bir gün önceden bahçeye kazdı. Buraya diyor gömülecek diyor padişahım diyor. Padişah da diyor ki nereden biliyorsunuz bunu diyor. Yani o hep söylerdi çünkü diyor. Ben ona hep şöyle derdim diyor. Yani bu işleri yapıyorsun kimse bilmiyor. Öleceksin, cenazen ortada kalacak. O da bana derdi ki diyor koskoca padişah var bu ülkede. Benim cenazemi padişah gömecek. Ve arka bahçede mezarını birkaç gün önceden kendisi kazmış, hazırlamış. Ondan sonra bir de şu işte çeşmeyi yaptırıyor padişah. Cenazeyi de getiriyor. Burası eviymiş rahmetlinin. Ve bu mahalle bütün tamamı yanıyor. Sağ iken, hayattayken Nahılcı Dede. O zaman tabii buradaki bütün evler ahşap biliyorsunuz Osmanlı dönemi. Şu ev gibi mesela düşünün ahşap. Şu ev çok güzelmiş mesela ahşap. Hepsi yanıyor. Nahılcı Dede'nin dükkanı yanmıyor. Dükkan da muhtemelen dükkanıyla evi yan yanaydı.
Yanmıyor. Her yer yanıyor, o yanmıyor sadece. Öyle bir şey gizemi var olayın yani. Buraya da böyle yeni binalar yapılmış. Yani burası böyle. Ben şimdi ona bir... Şurada bir tane daha türbe var arkadaşlar. Nahılcı Dede'nin türbesi burası. Çok önemli bir kişilikti kendisi. Güzel bir Allah dostuymuş. Ben biraz araştırmıştım. Çok önceden de duymuştum onu zaten. Türbesini de geldim, buldum. Sizinle de paylaşmak istedim. Seviyorum biliyorsunuz böyle şeyleri. Burada bir tane daha türbemiz varmış. Ondan da haberim yoktu benim. Mesela bunu da eve gidince araştıracağım İnternetten. Dualarımı da edeceğim videomu kapattıktan sonra. Ondan sonra siz de bakarsınız. Dualarımızı da ederiz. Siz de izlerken dua edin arkadaşlar. Allah dostlarına dua etmek her zaman güzel şeyler getirir. Bakın buraya oturma yeri yapmışlar, ne güzel. <laughs> İşte burası da böyle. Burada da var bir tane türbemiz. Çok da görünmüyor içerisi ama şöyle gösterebilirim. Böyle yuvarlak bir yapı, çok güzel. İsmini de söyleyeceğim. İsmi de Şeyh Ahmet Buhara Türbesi'ymiş arkadaşlar burası da. Böyle çok güzel özel yapılmış bir türbe yani, bayağı bildiğiniz. Böyle bu şekilde. Burada da bir okul gibi bir şey var. Ama anlayamadım ne olduğunu. Ona bakacağız işte, bakalım neymiş eve gittiğim zaman. Bu tesadüfen çıktı karşıma çünkü. Şurada Osmanlı yazılarıyla yazıyor. Biraz okuyabiliyorum ben ama şimdi bu kadar büyük bir şeyi çözemem hemen yani. Çünkü daha yeni ben de Osmanlıcayı okuyabiliyorum. Ondan sonra böyle etrafında bir dönelim. Kimmiş bu zat da onu da öğreneceğiz inşallah. İşte böyle arkadaşlar. İstanbul'umuzun koruyucuları. Türbeler boş yere yapılmıyor hiçbir zaman. Bu şekilde. Hemen şurada da Nahılcı dedemiz mevcut. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Rabbim dostlarının hürmetine korusun vatanımızı. İstanbul'un koruyucuları var arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Böyle bir yer. Şimdi biz de dualarımızı edelim. Yerine gönderelim. Biliyorsunuz onlar ölmüyorlar. Toprak Allah dostlarına haram kılındı cesetlerini. O yüzden de dualarımızı yapalım. Siz de yapın. Allah kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.